Herkese selam arkadaşlar. Bugün yeni bir airdropla birlikte karşınızdayım. Arkadaşlar airdrop'umuz bizlere beş dolarlık Puppy Planet Token'den verecek arkadaşlar. Ee, bu içeriği YouTube'da bulamazsınız. Ee, çünkü bu site e, çok az bilinen bir site. Ondan dolayı ödülleri e, elinden geldiğince çok fazla veriyor. Şöyle e, siteden biraz bahsedelim. Arkadaşlar site sadece öğren kazan üzerine yapılmış bir proje. Yani e, onun dışında bir amacı yok zaten. E, sitede gördüğünüz üzere bundan önce baya bir öğren kazan etkinliği yapılmış. Hatta gelecekler de varmış. Bantu token var mesela. Polygon Matic e, şeyi var. E, öğren kazanı var. Lead Wallet'ın öğren kazanı varmış. Celo'nunki varmış. E, bunların ödülleri tabii farklı olacaktır. E, biz hemen e, airdrop'a geçelim arkadaşlar. Geçmeden önce aşağıda verdiğim linkten e, bu siteye üye olduktan sonra zaten direkt karşınıza geliyor mailinizi doğruladıktan sonra. Herhangi bir K Y C yapmanıza gerek yok. Onun da bilginiz olsun arkadaşlar. Ee, dediğim gibi arkadaşlar bu, bu tarz içerikler için kanalıma abone olup videomu beğenirseniz sevinirim. Aklınıza takılan sorular olursa Telegram kanalımıza gelip bizlere buradan iletebilirsiniz. Hemen ee, öğren kazan sorularına geçelim. İlk öncelikle bu sayfada burada start butonuna basıyoruz. Bastıktan sonra burada bize sorular kısmı geliyor. Gördüğünüz gibi her dört tane soru var. Her soruda bir nokta yirmi beş e, dolarlık P U P coin'den veriyor bize. Hemen başlayalım. Birinci sorudan başladık. Şöyle tekrardan girelim. Birinci sorudan başladık arkadaşlar. Buradan take the quiz diyoruz.
Hello.
Hemen başlayalım. Videoyu izlemeyelim. Ee, sorulan cevaplarını ben aşağıda bırakırım. Ee, oradan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Birinci sorumuzun cevabı British olacak. Ee, Submit dedik. Ve gördüğünüz üzere e, arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Ödüller hemen cüzdanınıza yansımıyor. Burada bize verilen bir tarih var gördüğünüz üzere. iki bin yirmi iki ikinci ayının on üçünde e, bizim hesabımıza yatacakmış bu miktar. Hemen devam edelim. Sıkıntı yok zaten. E, ikinci sorumuza devam edelim arkadaşlar. Buradan hemen açıyoruz. Take quiz dedik. İkinci sorumuzun cevabı e, şöyle Türkçe'ye çevirelim. Su, ağaç, toprak, altın, ateş olacak arkadaşlar. Siz de Türkçe'yi çevirip bakabilirsiniz. Bu şık olacak. Göndermeye basıyoruz aynı şekilde. Gördüğünüz üzere devam edelim. Hemen üçüncü sorumuza geçelim arkadaşlar. E, testi yap dedik.
Buradan e, bu sorun cevabı ise yüz enerji puanı olacak arkadaşlar. Bunu da göndermeye basıyoruz ve gördüğünüz üzere bu e, soruyu da geçtik bu şekilde. E, son sorumuz olan dördüncü soruya hemen hızlı bir şekilde geçelim. Testi yap dedim. Şöyle son sorunun cevabına da bakalım. Tamam. Ee, arkadaşlar bu sorunun cevabı da e, şöyle İngilizceye çevirelim. Abeychain. E, bunu işaretleyin arkadaşlar. Ethereum'un hemen üstünde olacak. Bunu işaretleyin. Submit dedik. Ve gördüğünüz üzere bu e, sorumuz da tamamlanmış oldu bu şekilde. Arkadaşlar bu airdrop'taki e, coinleriniz ne, nereye gelecek onlardan bahsedeyim sizlere. Arkadaşlar e, sitenin köşesinde bulunan dashboard kısmı var. Buraya basıyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere e, benim cüzdanım e, diye bir kısım geldi. Burada gördüğünüz üzere çeşit çeşit coinler var. E, gördüğünüz üzere en altta da Puppy Planet Token e, mevcut. Arkadaşlar bu e, ödülünüzden miktarı buraya gelecek arkadaşlar. Buradan istediğiniz yere çekip satabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, herhangi bir K Y C işlemi yapmanıza gerek yok. E, aklın, airdrop'umuz bu kadardı arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular olursa Telegram kanalımıza gelip bizlere iletebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.